BYD Lovers kanalına hoş geldiniz. Aracımızın güncellemesi geldi. Güncellemenin ekran görüntüsünü paylaştım, görürsünüz. Sistem bölümünde, versiyonda gördüğünüz gibi küçük küçük kırmızı noktalar var. Versiyona girdiğimizde sistem güncellemesi geldiği görünüyor. Buraya tıkladığımızda da kısa bir not var. Merak edenler videoyu durdur deyip izleyebilirler. Şimdi aracımızın bu pozisyonda olmasını sağlayacağız. Nedir? P vitesini al. Soçun 120'nin üzerinde olsun. Kaput kapalı olsun. Aracımız %70 üzerinde. Ve şu an yükseltme işlemini başlatıyorum. Güncelleme işlemi sırasında araç kullanılamayacaktır. Güncellemeye devam edilsin mi diyor. Şu an başlatıyorum. Araç durumu kontrol ediliyor diyor. Güncelleme yakında başlayacak. 30 saniye içerisinde uyarıda bulunuyor. İptal etme seçeneği halen var. Bu noktadan sonra artık arabadan ineceğim. Evet, güncelleme hazırlanıyor diyor. Sizleri çok bekletmemek adına videoyu burada kısa bir süre durduracağım. Aracın şu an tamamen stop ettiğine dair ses geldi. Geçerli seyahatle ilgili burada küçük bir bilgi var. Saat 20.20 şu an. Ben videoya ara veriyorum. 25 dakika dedi. Saat 20.20'de işlemi başlattım. Bakalım ne zaman bitecek. Evet, 20.21 civarı ekranı tamamen kapattı şu anda. Bu ekranda ve bu ekranda herhangi bir görüntü yok. Evet, şu an araç tekrar baştan başlamış gibi görünüyor. Android tabletin açılışı gerçekleşti. Evet, şu an BYD logosuyla beraber güncelleme işlemleri devam ediyor. Güncellemeler yükleniyor diyor. Yükseltme işlemi sırasında ilgili bazı işlemleri kullanamayacağımızı söylüyor. Sürmeyin, aksi takdirde tüm sonuçlar için yasal sorumluluk kabul edilmeyecektir. Kullanılamayan işlevler aşağıdakileri içerir. Bunlarla sınırlı değildir diyor. İşte geri vites görüntüsü, bulut hizmeti, acil durum vesaire. Yani işin Türkçesi bu aracı yaklaşık yarım saat kullanamayacağız. Şu an %1'de. Saatime bakıyorum. Saat 20.22. İşlemler başladı. Evet, %5-6'lar civarında araçtan iniyoruz. İşe gidiyormuşuz gibi yaptığımız zaman mesela şu an farlarım yanıyor. Aracımı kilitliyorum. Evet. Veda ışıkları yanıyor. Aynalar kapandı. Kapılarım kilitlendi. Araç kendisi güncelleme işlemine devam ediyor. Şu an %7'lerde. Aracım 10 saniye farları ayarlıydı. Söndürdü. Ben işlerime devam edebilirim. Güncellemeyi tamamlayınca tekrar burada olacağız. Evet, saat 26 geçiyor. Araç başına tekrar geldiğimizi varsayıyorum. Kapılarımızı açıyoruz. Güncellememiz yüzde kaçta bakalım. %23. Devam ediyoruz. Evet, araç az önce ekranını kapatıp Android tabletini açmaya başladı. Ben de araç içerisinde bekliyorum. Saat 20.32.
Bekliyoruz. Güncelleme sonrası Android başlatılıyor dedi. Yaklaşık 25 dakika süreceğini söylemişti. Devam ediyor. Lütfen bekleyin diyor. Saat 20.33. Evet, ekranda güncelleme devam ediyor mesajından sonra tekrar ekran kapandı. Arada da videoyu durdurduğum esnada böyle el freninin indirildiği esnadaki gibi bir takım mekanik sesler çıktı. Şimdi araç yükseltmesi devam ediyor. Yaklaşık 25 dakikaya daha ihtiyaç var yazdı. Biliyorsunuz videonun başında göstermiştim, 22 geçiyordu. 34 geçe güncelleme paketleri indi ve şu an güncellemeye 25 dakika olarak başlattığını söylüyor. Bakalım 34 geçe başladı. Evet, %54 civarlarındayken bir anda 4 dakika falan gibi bir mesaj göründü. Saatim şu an 48 geçiyor. %54-55 civarında kapandı ve ekranlar tekrar açılmaya başladı. Bakalım bu sefer ne diyecek? 34 geçe başlamıştı biliyorsunuz. Şu an 48 geçiyor. Yaklaşık 14 dakika oldu. 25 dakika var dediği ikinci ekrandan itibaren geçen sürede. Evet. Cihaz şu an açıldı. Güncelleme başarılı oldu. Aracınız 1.3.0 en son sürümü yükseltildi dedi. Bitme mesajı 49 geçe geldi. Evet, aracımız hazır. Start'a basalım. 49 geçe araç güncelleme mesajıyla beraber hazır olduğunu söyledi. Ayarlara girelim. Sistem, versiyon. Evet, 25.03 250 01 olmuş. Biliyorsunuz bu 2025 yılının Mart ayının güncellemesi. Benim aracım 25.01 Ocak yazılımı ile bulunuyordu. Sizlerdeki durum nedir? 25.02 olanlar var. Gruplarda okuduğum kadarıyla. 24 olanlar da 2024 versiyon yazılım kullanıyor. Bu aşağıdaki launch bar onlarda biraz daha farklı görünüyor. Evet, araç versiyon olarak 04 olan var mı ya da sonrası? Yorumlarda buluşalım.
Evet, OTA güncellemelerinin anlatıldığı bir sunum var. Almancadan Türkçe'ye birileri çevirmiş. Ben de bu sunumu kısaca sizlere özetlemeye çalışacağım. İçindekiler bölümünde araç modellerini görüyorsunuz. Mühür diye yazılmış. Aslında onlar seal. Atto modelinin güncellemesinde neler olduğunu videoyu durdurarak okuyabilirsiniz. Dolphin modelinin güncelleme paketi 1.5.1 ile neler değişmiş? Seal 1.4.0 ile güncelleme paketinde neler var? Seal U 1.3.0 Benzer şekilde DM-i 1.3.0'da neler değişmiş. 24 ile başlayan versiyondaki kullanıcılar bu farkları hissedeceklerdir. Ama 25 ve sonrası kullanıcılar bir fark görmeyebilirler. Atto 2 1.1.0, Han 1.5.1. Çeviriler otomatik çeviri olduğu için bazı kelime hataları var. Ben sunumu sizlerle paylaşıyorum. İşte asistan dil desteği, navigasyon desteği geldiği gibi şeyler var. Türkiye'de henüz navigasyon desteği yok. Bu Almanya'daki bir sunum. Dolayısıyla Türkçe çevirisinde bir takım problemler var. Affınıza sığınarak bunu paylaşıyorum. BYD Store'daki gelen uygulamalar, bunu 25 versiyonu ve sonrası kullananlar YouTube, Zoom, oyun salonu ya da Calm Radio gibi uygulamaları zaten daha önceden görmüşlerdi. Eski sürüm yazılımı kullananlar bu yenilikleri fark edeceklerdir. Calm Radio ve Zoom uygulaması gibi uygulamaları burada kısa kısa tanıtıyor. Arzu edenler durarak videoyu durdurup burada bilgi alabilirler. Devam ediyorum. Dil desteği geldiğine dair bir yansı var. Danca, Flemenkçe, İsveççe gibi. Buralarda yine bizi ilgilendirmeyen kısımlar. Asistan hizmetlerinde yakında Türkçenin alternatif seslerinde geleceğini düşünüyorum. Evet, navigasyon araçta var mı yok mu sorusuna burada bir cevap var. Henüz Türkiye'de desteği yok ama gördüğünüz gibi Avrupa'daki güncellemede bu destek var görünüyor. Karaoke uygulaması için mikrofon donanımı var. Arzu edenlerin satın alması için. Ayarlanabilir 3 seviyede uyarı tonundan bahsediyor. Bu zaten 25.01 versiyonunda vardı. Launch bar ya da dock bar dediğimiz alt kısmın basılı tutarak değiştirilmesi ve navigasyon seçeneği gördüğünüz gibi sağ ekranda görünüyor. Bizlerde henüz yok. Düzen ayarları 24 kullanıcıları soldaki gibiydi. 25 kullanıcıları sağdaki gibiydi. Bu 25.03 ile beraber herkes artık bu ekrana geçiyor. Benzer şekilde konfor çubuğu olarak özel çevrilmiş. ADAS fonksiyonlarında bir takım iyileştirmeler olduğunu yazıyor. P'den D'ye geçtiğimizdeki ön radarın mesafe ölçümündeki optimizasyonlar, kilometre mil kavramları, iklimlendirme ile ilgili iyileştirmeler, yine sistem çevirileri ile ilgili optimizasyonlar, uygulama içerisindeki değişiklikler. Bunları lütfen videoyu durdurarak kendiniz isterseniz okuyun.
Türkçe bir takım hatalar var. OTA sürecinin yapılırken işte bizim Atto 3, Han, Dolphin, Seal, EV veya DM-i fark etmez. Örneğin burada güncelleme var. 25.03 250 dediğim gibi Mart ayının güncellemesi. Bu videoyu çektikten sonra globalde biraz araştırdım. Bu araçlar için 25.05 versiyonu da şu an internette dolaşmaya başladı. Bizler henüz Mart güncellemesini alabildik. İnşallah yakında biz de Mayıs güncellemesini alırız. Evet, burada güncelleme öncesi dikkat edilmesi gereken hususlar var. P vitesiyle düz ve güvenli bir zeminde park edin. Olur aracınız güncellemesi yarım kalır, internetiniz kesilir, baz istasyonuyla bağlantınız kopar, araç güncellenemez. Dolayısıyla lütfen bu konuya hassasiyet gösterelim. İnternet iyi çeksin, çekmiyor, işte telefondan bağlarım falan derseniz sonra hotspot'u aktif edemeyebilirsiniz. Pil seviyesini %20'nin üzerinde tutun demiş. Ben 70 seviyesindeydi zaten. Güncelleme bittiğinde yaklaşık yarım saat içerisinde 69'lara kadar düştü. İşte kaputun, bagajın, işte sunroof'un falan kapatılması gerekiyor diyor. Sunum bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Emniyetli sürüşler.